Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Harfu S, S harfiyle başlayan hadis-i şerif okuyacağız. 486. hadis-i şerif. Selasun, üç şey vardır ki men kunne fihi, kimde o üç şey varsa vecede, o kişi bulur halavetel iman, imanın tadını. İmandan bir tat almış, imanından bir lezzet almış olur. Selasun, üç şey vardır, onları sayacağız. Men, her kimse, her kişi, kunne, o üç şey, fihi, o mende, o kişide olursa vecede, o kişi bulur halavetel iman, imanın halavetini, tadını, lezzetini alır. Mevlam üçünü de bize nasip etsin inşallah. Bir, en yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimmâ sivâhumâ. Yani Allah ve Resulünü her şeyden daha çok sevecek. Allah ve Resulü, Allah ve Resulünün dışında kim kalıyorsa kalsın, Allah ve Resulünü en çok onları sevecek. En yekûne olacak Allahu Allah ve Resuluhu onun Resulü ahabbe sevimli olacak ileyhi o kişiye mimme sivahuma Allah'ın ve Resulullah'ın dışındaki kalan her şeyden daha çok sevimli olacak. Yani en çok Allah ve Resulünü sevmiş olacak. İkincisi ve en yuhibbel mer'e kişiyi sevecek. Yani bir Müslüman, Müslüman kardeşini sevecek. La yuhibbuhu illa lillah. O kişiyi sevmesi olmayacak illa lillah, ancak Allah rızası için olacak. Yani aralarında herhangi bir menfaat, bir çıkar ilişkisi, başka bir bağ falan böyle değil. Yani o adam sırf onu Allah rızası için seviyor. İşte bu da imandan tat alır. Yani bakıyorsun bu o kadar yandakini efendim seviyor. Sen diyorsun acaba Allah Allah bunlar kardeş mi, bunlar akraba mı, bunlar şey mi? Bakıyorsun yok, iman kardeşidir. Ve Allah rızası için o şahsı seviyor. Üçüncüsü ve en yekraha, hoşuna gitmeyecek, kerih görecek, nahoş görecek. Neyi? En yaude fil küfri, küfre geri dönmeyi.
Yani kafirliğe geri dönmeyi. Ba'de iz enkazahullahu minhu. Allah onu küfürden kurtardıktan sonra, ona İslamiyetle müşerref ettikten sonra, onu hidayete erdirdikten sonra tekrar küfre dönmeyi nahoş görecek, geri görecek. Kema yekrahu, nasıl hoşuna gitmiyorsa, en yulqa finnar, ateşe atılmak nasıl ki hoşuna gitmiyorsa, belki bir kişi onu tek başına ateşe atamaz. İki kişi, üç kişi onu çekiştire çekiştire zorla zorla ancak böyle onu bir ateşe atacaklar. Nasıl ki kendini ateşten böyle uzak tutuyorsa, o şekilde de efendim küfre tekrar geri dönmekte ne olacak? Nahoş olacak ve o orayı hoşuna gitmeyecek. Öyle kendini uzak tutacak. Demek ki bu üç şey her kimde varsa imanın tadından, lezzetinden bir tat, bir lezzet olmuş olur. En çok Allah ve Resulullah'ı sevecek. Kişi kişiyi sadece Allah için sevecek ve hidayete erdikten sonra tekrar sapkınlığa düşmekten ateşe atılmak gibi öyle endişe edecek, korkacak, çekinecek. Evet. İkinci S harfiyle başlayan hadis-i şerif. 487. hadis-i şerif. Selasun men kunne fih. Üç şey vardır ki her kimde o üç şey olursa evahullahu fi kenefi, Allahu Teala onu ne yapar? Himayesini altına alır, onu muhafaza eder. Ve neşre aleyhi, o kişinin üzerine neşreder, yayar rahmetehu, rahmetini ve edhalehu cennetehu, onu cennetine girdirir. Bir, men ize u'tiye, kime bir şey verildiği zaman şekere şükrederse. Yani şükür çok önemlidir. Men ize u'tiye, kim bir şey ona verildiği zaman o kişi men şekere şükrederse bundan altına girer. İkincisi ve ize kadira, kudreti var. Ona bir haksızlık yapılmış. Karşıdaki adamı ne yapabilir? Çok rahat ezebilir. Ama gafera, bağışlarsa. Ve ize gadibe, efendim kızdığı zaman da ne yaptı? Öfkelendiği zaman da fetera, sakinleşirse. Bu üç tanesi Hazreti Allah evahullahu fi kenefihi ve neşer aleyhi rahmetuhu sınıfına girer. Evet, bunlar hepsi de iyi hasletler. Bu bazen de Yani insanın nefsini kabul etmediği, şeytanın kabul etmediği büyük erdemli işlerdir de ayrıca. 488. Hadis-i şerif. Selasun men kunne fihi, üç şey vardır ki men kunne fihi, kimde o üç şey olursa hasebehullahu hisaben yesira. Allah-u Teala onu ufak yesir, kolay bir hesapla hesaplar. Ve adhalehul cenne, efendim onu cennetine girdirir. Yani bu üç tane hasleti, bu üç tane erdemli güzel şeyleri yapan ne olur? Hesabı kolay olur ve Allah-u Teala onu cennete girdirir. Ta'ti men harameke, vereceksin kime? Men harameke, seni mahrum edene. Yani belki sen işin düşmüş, gitmişsin ondan bir şey istemişsin, vermemiş. Onun ihtiyacı geldi. Sen onu kin tutup, nefret tutup vermemezlik yapmıyorsun. Ne yapıyorsun? Seni zamanında mahrum edene sen veriyorsun. Ve ta'fu ammen zalemeke. Sana zulmedene sen kuvvet getirdi bildiğin halde ne yapıyorsun? Onu affediyorsun. Ve tasilu, sıla-i rahim yapıyorsun. İlişki kuruyorsun. Men kata'ake, efendim senden koparana. Yani belki senden irtibatı koparmış. Sen ise Allah rızası için irtibatı ne yapıyorsun? Sağlam tutuyorsun. Bu üç şey her kimde olursa Allah-u Teala hesabını kolay yapar ve onu cennete girdirir. 489. Hadis-i şerif. Selasun, üç şey vardır ki men kunne fihi, kimde o üç şey olursa istevcebe sevap, sevaba nail olması vacip olur. Yani sevabı hak eder. Sevabı kesin inşallah bulur. Vestekmelel iman ve iman da kemale erer. Yani öyle olgun, erdemli şeylerdir. Hem sevabı hak eder hem de imanı olgunlaşır. Birincisi hulkun, böyle güzel ahlak. Güzel ahlak ve yaişu bihi finnâs, o güzel ahlakıyla insanlar arasında yaşıyor. Yani insanlarla diyalogta ne yapıyor? Güzel muamelede bulunuyor. Ve vara'un, güzel bir varağı var. Yani takvası var, vara. Yuhcizuhu, bu takva onu engelliyor. Neyden? An maharimillahi teala, Allah'tan haramlarından. Yani adamda güzel bir takva var. O güzel takva onu ne yapıyor? Allah'ın haramlarından onu engelliyor. Ve hilmun, bir de hilmi var. Yerudduhu, hilmi onu yerudduhu, onu çeviriyor. O hilim, o yumuşaklık, o halim olmak onu çeviriyor. Neyden? An cehlil cahili, cahilin cehlinden, o cahilin cehaletinden ne yapıyor? Onu ne yapıyor? Onu geri çeviriyor. Yani o akıllılık yapıyor. Hani o yüzden ayet-i kerime vardı. Kalu selame, yani efendim cahille şey oldukları zaman selam deyip ne yapıyorlar? Geçiyorlardı. Hem kendisini de muhafaza ediyor hem onunla da muhatap olmuyor. O cahilin cahilliğinden de ne yapıyor? Akıllılıkla ne yapıyor? Onu geri çeviriyor. 490. Hadis-i şerif. Selasun men kunne fihi, üç şey vardır ki her kimde olursa ezellahullahu tahta arşihi. Allah-u Teala onu arşın altında, gölgesinde onu gölgelendirir. Yevme la zille illa zillehu. O gündeki ondan başkasının gölgesi yoktur. Yani hiç böyle bir ağaç altı, bir efendim gölgeli bulayım yok. İşte Allah Teala o günde o arşın gölgesi altında onu gölgelendirir. El vudu'u alel mekarihi, yani mekarih, zorluklara rağmen abdestini tam alma. Yani belki soğuktur ama ona rağmen abdestini farzlarıyla, sünnetleriyle ne yapıyor? Abdestini güzel alıyor. İkincisi vel meşyu ilel mesacidi, camiye yürüyor. Fi zulemi, karanlıkta. Normalde hani gitmeyi vereyim der nefis olarak. Ama o ne yapıyor? Ona rağmen o karanlıkta riyadan da belki uzak bu şekilde ne yapıyor? Mescide yürüyor. Üçüncüsü de ve ta'amul ca'i, aç kişiyi doyurma. İşte bu üç vasıf, bunun da özellikleri farklıdır. Yani dikkat dersek hep üç üç diye geçtik. Ama her bir tane üçünde ayrı bir vasıfları var. Mesela ilk üçte halavetel iman, imandan tat alır. Diğer üçte ise Allah-u Teala onun muhafazasından muhafaza eder. Diğer üçte ise kolay hesap görüp onu cennetine girdirir. Diğer üçte ise istevcebe sevap, sevabı efendim hak eder ve imanı kamil olur. Şimdi okuduğumuz üçte ise ezellahullahu tahta arşi, arşın gölgesinde gölgelenir. O gölgenin bulunmadığı günde.
Bu işte de selasu davet, üç tane davet müstecabetun. Efendim müstecaptır. Bu üç dua, üç kişinin, üç şahsın yaptığı dua müstecaptır. Birincisi davetus saimi, oruçlunun yaptığı dua müstecaptır. Yani aslında yani bütün dualar belki müstecaplığa adaydır. Ama bunlarınki nedir? Bunlarınki en üst. Geçen dediğimiz gibi her zaman misvak kullanmak iyidir ama tam namaz vakti, tam Kur'an okuma vakti o başka zamankinden daha efendim makbuldur. Ve davetul misafiri, yolcunun duası. Bir de ve davetul mazlum, mazlumun duası. Anlaşıldı mı? Bu üç şeyde nedir? Dualar efendim kabul olur. Davetul saim, oruçlunun duası, ve davetul misafir, misafirin duası, ve davetul mazlum, mazlumun duası. Son hadis-i şerifi okuyoruz. Selasun, üç şey vardır ki alemu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ben biliyorum, ennehunne hakkun, o üç tanesi haktır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık peygamberlikle o üç tanesinin hak olduğunu ben biliyorum. Nedir? Birincisi, mâ afa imru'un an mazlametin, bir mazleme, bir zulme uğramış imru'un bir kişi, mâ afa affetmiyor, illa ancak affettiği zaman zâdehullahu, Allah-u Teala onu artırıyor, bihe o affetmesiyle izzen, izzetini artırıyor. Allah-u Teala o şahsa izzet veriyor. Yani hiçbir şahıs yoktur ki zulme uğramıştır, haksızlığa uğramıştır ve o onu, o zulmeti ne yapıyor? Affediyor. İlla ki Allah-u Teala onun izzetini, şerefini yüceltiyor. Demek ki affetmek o kişide noksanlık, eksiklik değil. Bilakis Allah-u Teala onun izzetini artırıyor. Ma'afa imru'un, ma'afa affetmedi imru'un bir şahıs an mazlametin, yani bir mazlametten sonra, yani bir mazlem, bir zulme uğramış, affetmedi. İlla ancak affettiği zaman zâdehullah, zâde ziyade ediyor. Kim? Allahu Allah. Kimi? Bu o imru'unu. Burada zâdehu'daki mef'ul failden önce gelmiştir. Fail Allah'tır. Bu ise mef'uldur. Mef'ul mukaddem olmuştur. O imru'una dönüyor.
Biha'daki damir o mazlamete gidiyor. İzzen de efendim izzetini artırıyor. Anlaşıldı inşallah. İkincisi وَمَا فَتَحَ رَجُلٌ عَلَى نَفْسِهِ بَابَ مَسْأَلَةٍ يَبْتَغِي بِهَا كَسْرَةً اِلَّا زَادَهُ اللّٰهُ بِهَا فَخْرًا. Yani bir şahıs var. O şahıs istiyor. Sürekli istiyor. İhtiyacı olsa da istiyor, ihtiyacı olmasa da istiyor. Yani kendine istemeyi ne yapmış? Alışkanlık yapmış. İstediği zaman da ne koparsa hani kar gözüyle bakıyor. Ne tutsam ne alsam kar gözüyle bakıyor. Allah-u Teala da sürekli onu istemeye ne yapıyor? Efendim onu muhtaç ediyor. Yani hiçbir zaman onun istemezliği bitmiyor. Ve sürekli fakirliği artıyor yani. Velev ki zengin de olsa ama sürekli böyle bir fakirlik halindedir. وَمَا فَتَحَ رَجُلٌ Bir adam yoktur ki fetaha açtı. Yani böyle bir kapı açtı. İsteme kapısı. Ala nefsihi kendi nefsine, kendisi üzerine bâbe mes'aletin isteme kapısı. Yani sürekli insanlardan dileniyor. Bu bildiğimiz anlamda belki dilenci olur. Yolda gördüğümüz. Veyahut da mecazi anlamda. Yani belki muhtaç değil ama sürekli sağdan soldan, akrabadan, oradan buradan istiyor. Yebtehi bunu yaparken de arzu ediyor biha bu meseleden, bu istemeden kesreten yani malını çoğaltmayı, yani malın üzerine mal katmayı düşünüyor. Böyle birisi yoktur ki illa ancak zâdehullahu Allah-u Teala onu arttırır biha bu mesele ile bu isteme ile fakran fakirliğini artırır. Ve hakikaten de belki yani hem yani gönlü fakir olur hem de belki de hakikaten bir türlü açığını kapatmaz. Yani o istediği, ulaşmak istediği şeye de bir türlü ulaşmaz yani. Sonuncusu وَمَا فَتَحَ رَجُلٌ عَلَى نَفْسِهِ Yine مَا فَتَحَ açmadığı raculun bir adam ala nefsihi kendisine neyi bu sefer? Bâbe sadakati sadaka kapısını. Yani adam sürekli ne yapıyor? Sadaka veriyor. Bu sadaka kapısını kendine adet etmiş. Sürekli buna müracaat ediyor. Ve bunu yaparken de yeptehi arzu ediyor biha bu sadaka ile vechallah Allah'ın rızasını, tamam mı? Vechallahi Teala Allah'ın baş aslında yüzdür. Buradan da rıza maksattır. Bundan da sadece ne yapıyor? Allah'ın rızasını talep ediyor. İlla ancak zâdehullahu Allahu Teala onu ziyadeleştirir. Bihi o verdiği sadakayla kesreten kesreti çokluğunu çoklukla çoğaltır. Yani malı eksilmez. Bilakis bereketlenir, çoğalır. Yaptığı diğer yatırımlarda karlı olur ve o malı ne olur? Zayi olmaz. Hem de sadakası ona kar kalır. Cezakumullahu hayran kesira.